Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün herkesin bildiği gibi anneler günü. Bugün annemize çiçek aldık 3 tane.
Tüm annelerimizin anneler gününü kutluyoruz.
Anneler gününü kutluyoruz.
Evet arkadaşlar.
Onlar bizim canlarımız, önlerinde eğiliyoruz.
Evet, saygıyla eğiliyoruz değil mi?
Evet.
Mahallemizdeki çiçekçiden 3 tane gül aldık arkadaşlar.
Anneme aldık.
Birazdan biz de evimizin kraliçesinin anneler gününü kutlayacağız değil mi Yağmurcuğum?
Evet arkadaşlar şimdi kutlayacağız, tamam mı?
Evet Yaprak, hadi Yağmur'a verir misin gülün bir tanesini? Hangisini vereceksin?
Hangisini vermek istiyorsun?
Evet.
Tamam, bu benim oldu.
Birini de babaya ver kızım. Evet, şunu da ben alayım. Tamam, onu da sen verirsin, tamam mı?
Tamam, Pembe ablanın kendine.
Hadi bakalım şimdi annemizi çağıralım.
Anne! Anne!
Gelecek gelecek şimdi, dur.
Anne!
Evet, evimizin kraliçesi geldi.
Anneciğim, anneler günü kutlu olsun.
Ay bir dakika, bir dakika ya. Şimdi dur, çok sevindim. <laughs> Ay teşekkür ederim.
Anneciğim, anneler günü kutlu olsun.
Canım benim.
Dur, bunu da ben vereceğim Yaprak.
Oy.
Aşkım al, anneler günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Gel minnoşum seni de.
Anneciğim, anneler günü kutlu olsun.
Oh. Oh canım benim. Teşekkür ederim canlarım benim ya.
Evimizin kraliçesi.
Ay.
Evet, sana 3 tane gül aldık.
Ay.
Annesi.
Teşekkür ederim. Siz de benim evimin prenseslerisiniz.
Oh oh.
Bu arada arkadaşlar bütün annelerin adını alıyorum bu çiçekleri.
Teşekkür ederiz.
Hepinizin anneler günü kutlu olsun. Çok seviyorum sizi. Hayatım çok teşekkür ederim bu arada.
Rica ederiz, ne demek.
Bu yasaklarda, bu sıkıntılı günlerde beni unutmadığın için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Çok sağ
Çok sağ ol.
Rica ederiz.
olun. <laughs> Ay canlarım benim ya.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi bütün annelerimizin ellerinden öpüyoruz.
Evet.
Önlerinde ev.
Anneler günü kutlu olsun diyoruz.
Evet arkadaşlar. Gerçi hediye falan hepsi yalan yani. Bizim için en önemli şey biliyorsunuz ki çocukların sağlığı, evin huzuru, eşinizin sağlığı. Başka da bir şey. Öyle öyle. Yok yok, bütün anneler bunu ister arkadaşlar. Pasta mı istiyoruz?
Pasta mı?
Yaprak da pasta istiyormuş arkadaşlar.
Pastanın derdine düştü kadın.
Dün
Tamam, pasta siparişi de veririz.
Tamam.
yok yok dün yaptım ya, onu söylüyor Yüksel. Dün bir dilim ayırmıştım ben ona, yaptım.
Anladım.
Yiyemeden uyumuştu arkadaşlar. Şimdi onu yiyecek muhtemelen. Ben birazdan sana getireceğim.
Tamam ablacığım, bekle.
Burada bitirelim mi o zaman videomuzu?
Bitirelim. Hepinizin anneler günü kutlu olsun.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Çok teşekkür ederim Yağmurcuğum, Yaprakçığım ve Yüksel'cim. Çok öpüyorum. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.